Şimdi sizlerle birlikte ikinci uygulama parçamızı çizeceğiz. Ön düzlemde başlıyorum parçamı çizmeye. Çok zor bir parça değil. Bakın eksenin hizasından bir miktar yukarı çıkıyorum. Dik olmasına dikkat edip. Gelip başlangıç noktasına dokunup bir yay çiziyorum. Tekrar dokunuyorum ki düz olsun. Bu açıyı kurtarıyorum. Ve sonra dümdüz aşağı iniyorum. İlişkiler kuracağım sürekli. Bu ilişkileri doğru kurmanıza ve kurmanıza önem verin. Seçtim, Escape'e bastım. Bu çizgiye ve gelip orijine basıyorum. Çakışık diyorum. Parçam tam ortalıyor kendisini. Ölçülendirmeye girdim. Buraya yüz yirmi ölçüsünü veriyorum. Parçanın çapına ise otuz ölçüsünü veriyorum. Ve yine ilişkilendirmeye giriyorum. Şu çizgiyle tabanımı da çakışık hale getiriyorum. Bunu bir miktar katılıyorum. on yeterli. Parçamın, dikkat edin, tam şu, e, dış radyüsün orta merkezine bir delik açacağım. Geldim. Rastgele bir yere bir daire çiziyorum. Sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Escape'e basıyorum. Kalem komutunu bırakıyorum. Şu dış merkezi ve dairemin merkezine dokunup eş merkezli diyorum. Bakın ilginç yeni yöntemler yarattım. Görüyor musunuz? Tasarım için. Şimdi istediğim şey parçamın bu yüzüne bir kubbe çıkmak, bir parça çıkmak ve ondan sonra onu şekillendirmek. Siz de benimle birlikte yapıyorsunuz tabii ki. İlk önce bunu rastgele çiziyorum. Dik bakayım, daha rahat görürsünüz. Ölçüler veriyorum. yirmi, otuz. Ve dikkat edin. Şimdi işin güzel hilesindeyiz. Ee, ilk önce tabii şunu bunun orijinine göre mesafelendirelim. Ya da işte dış kenarıma göre. elli dedim. Ondan sonra şimdi istediğim şey bu dikdörtgenin de tam eksene oturması. Bunun için de küçük bir hile yapacağım. Bakın. Orijine bir çizgi çiziyorum ve bunun tam orta noktasına bir çizgi çiziyorum. Komuttan çıkıyorum. Ve ondan sonra Escape'e de basabilirsiniz tabii. Sonra bu çizgiyi dikey olmasını istiyorum. Hop. Orta noktaya geldi bile. Bakın bunlar hep küçük hileler, görüyor musunuz? Tasarımı nasıl kolaylaştırıyor.
Şimdi buna belli bir miktar kalınlık veriyoruz. Bu sayısal değeri kırk olarak tuttum. Şimdi dikkat edin. Şu yüzeye basıyorum. Dik bakıyorum. Burada şöyle bir, nasıl diyeyim, tövbe haşa, mezar taşı gibi bir şekil vereceğim. Şimdi bunu yapmak için e, yapacağımız işlem, ilk önce çizim komutuna basıyoruz. Buraya sketch açıyoruz. Ondan sonra şu yüzeye dokun, buraya daire çizip yarısını da alabilirsiniz. Ya da şu çizgiyi seçip objeleri dönüştür dedikten sonra tanjant arkla şu uca dokunup sonra gelip, ops, durun bir saniye, küçücük bir hata oldu. Tamam, doğru gidiyoruz. Tekrar gireyim komuta. Heh. Tanjant arka basıp gelip şu uca birleştirebilirsiniz. Ondan sonra yine extrude'a basacağım ama lütfen parçayı izometrik olarak çevirin. Çünkü ters yöne yüzde doksan gidebilir. Anlatabiliyor muyum? Ve ilişki veriyorum, diyorum ki köşeye kadar, tepe noktasına kadar, şu tepe noktasına kadar. Ya da through all dersiniz. Şimdi bir de delik açacağız bunun üzerine. Şuraya. Buraya açacağımız deliği de bu sefer delik sihirbazıyla açıyorum. Delik sihirbazını az önce kapatmıştık. Gerek yok. Direkt normal delik açalım. Bu sefer bir dikkatsizlik yaptım varsayalım ve deliği rastgele bir yere açıyorum. Şunun orijinini gelip de böyle yakalamayı kaybettim. Hemen hatamı düzeltmek istiyorum. Ne yapıyorum? Kontrole basıyorum. Şu kenarı seçiyorum. İlk önce boşluğa basalım. Merkezini ve sonra gelip şu kenarı seçiyorum. Ondan sonra eş merkezli deyip deliğimi açıyorum. Yine yüzeye kadar diyorum bu sefer. Hepsini kullanıyorum bakın komutları. Görüyor musunuz? Ve bunu aynalayacağım. Ama aynalamadan önce bir renk vereyim şuna. Ben şu gölgeleri sevmiyorum. Aynalama işlemine giriyorum. Parçayı bir plane'e göre değil, şu yüze göre aynalayacağım. Tek tek unsurları seçmek istemiyorum. Bütün bir gövdeye dokunuyorum ve hemen sihirli bir şekilde aynalıyorum. Şimdi bakın, bunu o kadar güzel ilişkilendirerek çizdik yani bu deliği bunun merkezine, bunu buraya. İstediğim an gidip daha birinci çizimde istediğim sayısal değerle oynarım. Mesela gelip şurayı otuz değil de dersem ki otuz yedi, Bütün tasarım otomatikman ona göre yeniden yerleşiyor. Görüyor musunuz? Daha sonra gelip bunun çizimine giriyorum ve şunun çizimine giriyorum. Ve diyorum ki bu sefer burası elli değildi. Bakın düzenlemesi ne kadar kolaylaştı. yetmiş beşti mesela. Bütün tasarım birbiriyle ilişkili devam ediyor. Bu tasarımda kurduğunuz ilişkiler parçanın değişikliği için de önemli. Parçanın daha sonradan başkaları tarafından düzenlenebilmesi için de. Tabii ki son yapacağımız bir işlem var. Bu yapacağımız işlemde parçanın şu arasına bir küçük parça daha eklemek. Bunu da yapmak için dikkat edin. Hemen orta düzlemde başlıyorum. Geliyorum. Dik bakıyorum tabii ki. Ve ondan sonra merkezci dikdörtgen. Evet, heh, tamam. Ve ondan sonra şöyle küçük bir dikdörtgen çiziyorum. Bakın burada Extrude'da öğrendiğimiz bir komutu öğreneceğiz. Nereden başlasın? Bu çizim nereden başlasın? Tepe noktası olarak şurayı seçiyorum. Buradan başlıyor. Görüyor musunuz? Ters yöne. Bakın burada çizdiğim şey buradan başladı. Yani dikkat etmenizi istediğim şey bu. Nerede bitsin? Yüzeye kadar veya yüzeyden ötele gidiyor. Şu yüzeyden on milim kalana kadar. Bakın ben ortada çizdim, buradan başlattım, burada bitirdim. Yani illa kendi olduğu düzlemden bir yöne gitmesi gerekmiyor. Mid plane de yapmadım. Yani bunu çizip bu yönde otuz milim, bu yönde kırk milim yapmadım. Niye yapmadım? Şu yüzden yapmadım. Yarın ertesi gün bunu buradan taşırsam mid plane ilişkisinde bu havada kalır. Şimdi bunu taşıdığım zaman buradan şu ilişkiyi koruyacak. Hemen görelim. Bakın geliyorum. yetmiş beşi yetmiş yapıyorum. Gördünüz mü? Yine on milimi koruyor. Hatta şu uzunluk otomatikman uzadı doğal olarak. Demek istediğim şey bu. Peki, örnek parçamız bu. Sizler de benimle birlikte yaptınız. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.